Merhabalar, Esad Sivri ben, Albayrak Grubu Kurumsal İletişim Koordinatörüyüm. Aslen Karabüklüyüm, İskenderun'da büyüdüm, Ankara'da okudum. Memur bir babanın çocuğu olduğum için birçok ilde yaşadım. Bu benim için bir zenginlikti. Birçok insan tanıdım. Farklı insanlarla tanışmış olmanın benim için çok büyük bir anlamı vardı. Çok şey kattılar bana. O anlamda hayatım boyunca bu kazanımlarımı aslında biriktirerek bir şekilde kendimi ve karakterimi şekillendim. Bence hayat tercihlerden ibaret. O anlamda ben bir şeyi doğru yaptım diyemem ama tercihlerimi hep doğru olması için hassasiyet gösterdim. İyi bir eş seçimiyle beraber aslında hayatım önemli bir noktada şekillendi. Ve ben aslında mühendislik eğitimi aldım. Bir kandil gecesiydi galiba. Gece yarısı ayağımda çizmeler, mühendislik yaparken bir anda acaba ben neredeyim dedim. Bu mesleği yapmak istiyor muyum diye düşündüm. Ve tercihimi farklı bir yönde kullanmak istedim. Ve bir gün sonra istifa ettim. Ve şu anda mesleğimi götürdüm. İletişim alanında devam ettim. O anlamda insanın kendi sevdiği işi yapması gerçekten kritik önemde. O anlamda da bu şekilde insan kariyerine devam etmesi lazım. Mesleği sevmek çok önemli. Mesleğini sevmeyen bir aşçı iyi bir yemek yapamaz. Mesleği, hayvanları sevmeyen veteriner iyi bir veteriner olamaz. O açıdan ne olursa olsun insanın mesleğine aşık olması lazım. Çoğu zaman ben kendime soruyorum. Acaba çok param olsa, yani paraya ihtiyacım olmasa yine ben bu işi yapar mıyım? Cevabım evet olduğu için her gün Rabbime şükürler ediyorum. O anlamda insanın öncelikle yaptığı işte, bu kurumsal iletişim olabilir, satış olabilir, farklı bir konu olabilir, ne olursa olsun mesleğine aşık olan bir insan olması lazım. Yani sevdiği işi yapması lazım. Kurumsal iletişim bir itibar yönetimidir, algı yönetimidir. Kurumların iletişimini yönetirken insanın öncelikle iyi bir iletişimci olması lazım. İletişiminin iyi olması lazım. İnsanlarla konuşmayı sevmeyen, insanlarla diyalogtan kaçan bir iletişimci bence iyi bir iletişimci olamaz. Benim en o konuda altını çizdiğim konu iletişimcinin iletişim kurmayı seven bir insan olması lazım. Sonra üzerine aldığı eğitimlerle, okumalarıyla, iş deneyimiyle beraber kazanımlarını artırır. Kurumsal iletişim, medya, iyi bir medya ilişkileri bilgisi gerektiriyor. Gündem okumalarını yapıyor olması lazım. O medya okur yazarlığının iyi olması lazım. İyi bir etkinlik yöneticisi olması lazım. Etkinlik birçok detayı içinde barındırır.
İşte bunun stratejisinden, organizasyonundan, ses düzeninden aklınıza ne gelirse bütün detaylara hakim olması lazım. Bu üst pozisyonlar için bu etkinlikle ilgili birçok deneyime sahip olması lazım. Reklam filminden, tasarımından, sosyal medyasından hatta bir promosyona kadar, bir promosyon göndermek bile baktığınızda kurumun, konunun, markanın detaylarını, mesajını içinde barındırması lazım. O anlamda kurumsal iletişim yapmak isteyen ve üst pozisyonlara hazırlanmak isteyen gençler, bireyler önce iyi bir iletişimci olmalı. Sonrasında bu noktada kendini yetiştirmeli ve deneyim sahibi olmalılar. Bir hastanede en önemli görev nedir diye sorsam herhalde birçok insan bana doktor der. Bence hastanedeki en önemli görevlerden birisi de temizlikçidir. Çünkü hastanede enfeksiyondan ölümlerin sayısı ciddi oranda fazladır. O anlamda bir hastanede temizlik, hijyen aslında çok kritik bir konudur. Ben bir şirket organizasyonunda da bunu görüyorum. Bence en önemli birim yoktur. Her birimin, her organizasyonun çok kritik önemleri vardır. Kurumsal iletişim bir şirkette neden önemlidir derseniz, kurumsal iletişim algıyı, itibarı yönetir. Bir şirketin algısı, marka değeri, itibarı ne kadar yüksekse tüm birimlerin işi daha kolaylaşır, daha değerli hal alır. Mesela satış yapan bir birim daha güçlü bir markanın satışını yaparken işi daha kolaylaşır, daha yüksek bir fiyata satar. İnsan kaynaklarında bulunan bir birim marka değeri yüksek bir şirkette yeteneği daha elinde tutması kolay olur ve bir yetenek avcılığında eli daha da kolaylaşır. Çünkü güçlü bir marka için insan kaynağını, yeteneği kendi bünyesine kazandıracaktır. O anlamda işi kolaylaşır. Satın almada da öyledir. Mesela bir satın almada güçlü bir markanın satın alması tedarikçisi için itibar pazarlığı yapar. Sen böyle bir markaya ürün vereceksin. Bu senin için iyi bir referans olacaktır der ve o anlamda daha avantajlı bir fiyata alma şansı olur. Bu aslında bütün birimler için geçerlidir. Hem rakipleri anlamında hem de paydaşları anlamında masaya daha iyi oturabilmesi için güçlü bir algının olduğu markada çalışmak tüm birimler için avantajlıdır. Kurumsal iletişim işini ne kadar iyi yaparsa tüm birimler o anlamda rahat eder diye düşünüyorum. Marka inşa etmenin birçok yolu vardır. Bence en önemlilerden birisi stratejidir. Pazarda boşluktur. Ürünü iyi tanımaktır. Bunlar en önemli aslında çıkış noktaları. Yeni bir ürün oluşturulacaksa o ürün için iyi bir pazarlama araştırması yapılması gerekiyor. Ve boşluğu bilmek gerekiyor. Yani A+ Zenginler için, üst düzey gelirler için bir ürün de çıkartabilirsiniz. Düşük gelirli insanlar için de aslında baktığınızda piramidin alt tarafı daha geniş bir kitledir. Düşük gelirli insanlar için de bir ürün marka oluşturabilirsiniz. Bunun için iyi bir strateji çalışılması, iyi bir strateji, iletişim stratejisi çalışmanız gerekiyor ve iyi bir logo, iyi bir mesaj verebilecek mottolarınızın oluşturmanız gerekiyor. Ve bununla beraber iletişim enstrümanları, web sitesi, sosyal medya, reklam tanıtım filmleri, bununla beraber markanın bilinirliğine dair sponsorluklar yapıp o markanın insanların aklına kazandırabilecek yine sponsorluk ve iletişim çalışmalarınızı markanızı güçlendirir. Bunların hepsini bütünlü düşündüğünüzde markayı inşa etmiş olursunuz. Diğer bir önemli konu da süreklilik ve sürdürülebilirlik. Yani o iletişim yaptığınız marka için sürekli bir iletişim yapmanız lazım. Bir yerde olmanız lazım. İşler kötü gittiğinde, sektör daraldığında bunu bir krize çevirip iletişim yaparken işler iyi gittiğinde, ki görüyoruz en güçlü markaların bile sürekli iletişim yaptığını görüyoruz. O anlamda da sizin iletişimini aralıksız bütçenize göre, fırsatlara göre, bugün gerilla pazarlama diye bir alan vardır mesela. Bütçe harcamazsınız ama sahada yaptığınız o agresif iletişim yöntemi bile size çok şey kazandırabilir. Tabii bunların hepsini bir stratejide tek bir noktaya mesajınızı vererek o ürünü akıllara kazımanız lazım. Çalıştığım birçok arkadaşım ve yöneticilerim benim için aslında ilham oldu. Bunu sadece yöneticilerle sınırlamak istemiyorum. Ekip arkadaşlarım veya iş arkadaşlarım da benim karakterimin veya kariyerimin şekillenmesine bana çok şey kattılar. O anlamda bundan önce çalıştığım şirketimizin CEO'su gerçekten ben de akıllara kazınan bir hatırayı, bir deneyimi, tecrübeyi oluşturdu. Yaşlı bir, yaşı olan bir CEO'muzdu. Biz ona bir lider iletişim stratejisi çalıştık ve sosyal medyayı yönetmeye yönelik kendisiyle bir plan çalıştık ve hesaplarını yönetmeye başladık. O zamana kadar aslında biz bir rakip analizi yaptık. Rakiplerini de böyle yönettiğini biliyorduk. CEO'muz beni çağırdı bir ay sonra, dedi bu sosyal medya böyle olmaz, bu ben değilim dedi. Sosyal medya da bu değil yani, doğallıktan yana bu sosyal medya hesaplarını ben yöneteceğim dedi. O sırada o markamız çok da şikayet alıyor. Çok fazla şikayet alıyor. Biz bir yandan onları da yönetmeye çalışıyorduk. CEO'muz hayır dedi. Biz bütün itirazlarımıza rağmen, yani bu böyle olmaz bakın, bu hep böyle yapılır dememize rağmen ben yöneteceğim dedi ve hesapları Kendi yönetmeye başladı. Kendi cevap veriyor, şikayetlerle ilgileniyor, kendi yorumlarını yazıyor, kendi diliyle bazen Türkçe hataları yapıyor. Ona rağmen öyle güzel bir algı oluştu ki ve öyle tebrikler almaya başladık ki sanki biz yapmışız gibi. O tebrikleri de tabii biz kabul ediyorduk. Ama gerçekten ben de şunu öğretti. Etrafta kabullenilmiş, öğrenilmiş, doğru bilinenlerin her zaman bizim için kabul edilir bir şey olmaması gerektiğini anladım. Bazen doğru bildiğimiz, olması gerektiğine inandığımız şeyler herkes kabul etse bile bizim kabul etmememiz gerektiğini ve o noktada çalışmamız gerektiğini, o konuda ısrar etmemiz gerektiğini anladım ben. Benim için öğretici bir şeydi. Farklı bir yerde çalışabiliriz, farklı bir birimde çalışabiliriz, farklı bir pozisyon veya farklı bir projede çalışabiliriz. Bizden önce yapılmış olanların deneyimleri vardır. Onlardan beslenmek çok önemli. Ama bizce doğru olan bir şey varsa bu konuda ısrarcı olmamız lazım. Ve bu konuda kendimize yeni yollar açmamız gerektiğini düşünüyorum.